Merhabalar. Bugün size e, kendi geliştirdiğim ve e, uygulamaktan sorun e, sonuç aldığım e, bir e, kendi dizayn ettiğim bir alet daha göstereceğim. Çapa yaptığım zaman bazen köke falan vuruyorum ve e, bitki kökü zarar görüyor. Onun için şu tarzda bir şey dizayn ettim. E, şurası tahta. E, şu şekilde e, Z harfinin yarısı gibi. Ucunu hafif e, eğiyorsunuz, verem oluyor ve şu ucu e, spiralle veya E ile keskinleştiriyorsunuz. Çalışma sistemini göstereyim. Patlıcanların diplerini alayım. Tekrar koyuyorsunuz ve bastırıyorsunuz. Ucunu da kullanabilirsiniz. Bakın. Bitki köklerine yanaştığınız zaman şu kısmı e, bitkinin bedenine doğru yapıyorsunuz ki uç kısmı zarar vermesin. Bakın. Güzel bir e, el aleti. Ben uygularken e, çok hoşuma gidiyor. Sonuç alıyorum. Siz de kendiniz yapabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Bir metal, bu sert bir metal. Sanayide e, sorup demircilerden, parça demirlerden, demir parçalarından e, yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. Şu tarzda hafif açılı, yani çekerken toprağa bassın ve kökü e, bitkiyi kessin diye. Evet, burada epey bir yoğunluk var. İlla dibinden kökleyeceğiz diye uğraşmayın. Üstünden kesin, kesebildiği yerden kessin. Ee, dibi de gübre olsun toprağa.
Bakın burada da ne yapıyoruz? Kapalı ucunu bitkinin dibine doğru getiriyoruz. Siz de yapın, uygulayın. Buna benzer kendi geliştirdiğim ve sonuç aldığım el aletleri var. Bunları da size tanıtacağım, paylaşacağım, göstereceğim. Bilgi paylaşmaktır. Paylaştıkça değer kazanır. Şu kısmı da alayım. Gördüğünüz gibi çok basit oluyor. Çapayla vurduğunuz zaman bitkinin köklerine denk getirebiliyorsunuz ve zarar görüyor. Çapa deyince bir de iş zorlanıyor, zorlaşıyor. Görev haline geliyor. Oysa biz keyif almak için uğraşıyoruz. Yoksa bu uğraştığımız zerzavatlar pazarda var. Ama bunu insanın kendisinin geliştirmesi çok iyi bir ruh rehabilitesi. İnsan rahatlıyor. Üretmek güzel bir şey. Gördüğünüz gibi bir çırpıda budama işlemini neredeyse tamamlamış olduk. Patlıcana bugün su vereceğim. Çiçekleri açmış. Çok su verirseniz çok boyatar. Köklenmez. Sonra hepsine e, sırık takma ihtiyacı hissedersiniz. Zor olur. Bir de devrilir. Patlıcan yükünü alınca, patlıcan ağır bir e, sebze.
Bazı literatürler ona meyve diyor. Bedeni sarsıp yatırabiliyor. Onun için fazla su vermekten kaçınıyoruz. İhtiyaç duyduğu zaman bakıyoruz. Yaprakların büzüştüğünü izliyoruz. Yapraklar gayet sağlıklı. Ee, tüm bahçemdeki bitkilerde e, Neemazal diye bir yağ kullanıyorum. Hindistan'da kullanılan bir yağ. Buna başka bir videoda, e, başka bir bahiste yer vereceğim. Bunu kullandığınız zaman ne beyaz sinek, ne yeşil sinek, ne bitki zararlıları, domateste ne domates güvesi, tuta absoluta dedikleri zararlı oluyor. Ve e, çok sağlıklı gözüküyor bitkilerim. Bu bahsi de, Neemazal bahsini de ve e, şu gördüğünüz tuzak e, bahsini de size e, işleyeceğim. Bakın, meyve sinekleri, kırmızı başlı meyve sinekleri tuzağımıza girmiş. E, bu bahsi de size daha bir e, sonra çekeceğim filmlerde e, yer vereceğim. Bakın, hep yakalanmışlar. Bahçemde genellikle organik tarım üzerine çalışıyorum. E, ve bunda başarılı olduğumu düşünüyorum. Bereketli olsun.